Evet, bir bütün simitimiz var. Bütün simitimizi şu an şimdi yarım ayıracağız. Ayırdık ve bir bütünde kaç yarım var? Kaç yarım var Elif?
2.
2. Aferin sana.
2.
Evet, bir bütünün eşit iki parçasını biz yarım diyoruz.
2.
1, 2. Sonra yarımı da eşit şekilde ortadan kesersek çeyrek elde ederiz. Evet, Elif de gösterdi. Çeyrek. Evet, gördüğünüz gibi çeyrek, çeyrek. 1, 2, 3, 4. Bir bütünde 1, 2, 3, 4 tane çeyrek var. Çeyrekleri birleştirirsek 2 çeyrek bir yarım, 2 çeyrek bir yarım ve bütünümüz oluştu. Bir bütünde 4 çeyrek olduğunu gördük. 1, 2, 3, 4.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bir bütünde 2 yarım, bir bütünde 4 çeyrek. 4 çeyrek bir bütün eder. 2 yarım bir bütün eder. Bütün daha çoktur. Yarım bütünden daha azdır. Çeyrek de yarımdan daha azdır. En az olan çeyrek, ondan sonra az olan yarım ve en çok olan da bütün.